Yönetimde tabii. Eski yönetimden devre mülk oldu. Birlikte siyaset yapacağımız. Dün ufak ufak dillendiriliyor. Fındık meselesiydi. İşte yani şey oldu, bu bizim görev e, devir teslim gibi bir şey oldu.
Eğitim öğretim de yeni başladı ya işte.
Evet. Ee, ilçe başkanlığını devraldıktan sonra ilk ziyaretimizi arkadaşlarımızla birlikte Eğitim Bir Sen Teşkilatı'na yapmış olmaktayım. Bunun önemi şudur. Kendim de bir eğitimci olarak kendimi tanımlıyorum. Kısa bir dönem kendim de öğretmenlik yaptım. Eğitimci arkadaşlarımızın sıkıntılarını biliyoruz. Yine partinin kuruluşunda Eğitim Bir Sen Başkanımız Tamer Tomakinoğlu Bey ile beraber güzel çalışmalara imza attığımıza inanıyorum. Ben haz duydum birlikte çalışmaktan. O zaman birlikte istişareyle karar verdik. Neticede Ordu İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün o günkü oluşumunda hepimizin katkısı oldu. O yönden ben birlikte çalışmaktan memnun olduğum arkadaşımı, kardeşimi ziyaret etmek istedim. Bir Ramazan akşamında çay içelim, sohbet edelim, hasbihal edelim. Aynı zamanda bundan sonra yeni ilçe teşkilatı olarak neler yapabiliriz? Onları görüş ve düşüncelerinize açık olarak paylaşmak istedim. Ziyaretimizin maksatı budur. Buradan inşallah ordumuz için, eğitim camiamız için hayırlı neticeler çıkar. Siyaset malzemesi insan. Neticede hepimiz bir şekilde görevlerimiz farklı da olsa, devlet memuru da olsak, sivil olarak çalışan insanlar grubu da olsak, memleketimiz için hizmet eden insanlar, hepimizin bir misyonu var. Onun için birbirimizde bilgi akışında, iletişimde, diyalogda sıkıntı çekmememiz lazım. Sendika hakikaten hak arayışında, mensuplarına hizmet sunumunda önemli bir görev üstlenen bir birlik. Biz de bu arkadaşlarımızın yanındayız. Onlarla birlikteyiz. Bu kadar.
Başkanım sizden de alalım.
Evet, Türkiye'nin en büyük partisinin ilçe başkanı, yeni seçilmiş ilçe başkanı, ilk seçildiği günden sonra ilk olarak bizi ziyaret etmesi bizi çok memnun etti. Gerçekten ben onur duydum.
Arkadaşımız zaten bahsetti. Daha önce kendisiyle çalışmıştık. Ee, isteklerimizi, dileklerimizi ilettiğimizde kendisinden çok güzel e, çalışmalarla yardım aldık. O yönden çok memnunuz kendisinden. Eğitim öğretimin de yeni başlaması sebebiyle, arkadaşımızın da yeni bu görevi alması sebebiyle bugün bu akşam beraber olmamız çok güzel oldu. Biz kendisinden memnunuz. İnşallah Ordu'ya büyük hizmetleri dokunur, iyi işler yapar diye düşünüyorum. Yapacağına da inanıyorum. Biraz önce de kendilerine şeyi de söyledim. İşte bu yönetimi genele yayarsa, bütün herkesle istişare yapıp kararları o şekilde alırsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Biz de ona yapabileceğimiz, elimizden gelen ne varsa yardımcı olmaya çalışırız. Yapabileceğimiz bir şeyi biz de ona yardımcı olmaya çalışırız. Yaparız diyorum. Ve tekrar hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Allah utandırmaz, Ordu'ya iyi hizmetler eder diye düşünüyorum yani.
Sağ olun başkanım.
E Bizim bu akşam e, bayram
Arkadaşlar da bir...
Aslında
çekimimiz vardı. Biz gelmiş dedim hem bahanesini bir haber almayayım.
Hmm. Ha, olur olur olur.
şey,
Sen ayrı şey yapsan ya. E,
Bunların rahat oturabileceğimiz bir yer olması lazım.
Ben birkaç kare alacağım çünkü hangisi güzel çıkarsa.
O şekilde herkesin çalışması.
değerli kamuoyu, değerli basın mensupları.
benim, benim telefon kayboldu. Şu numaramı bir
Öncelikle Ramazan'dan sonra da Allah'ın izniyle Kurban Bayramı'nı yaşayacağız.
beş hoca senin He? beş yüz otuz sekiz altmış dört.
İstersen
Bu Kurban Bayramı'nın Ordu halkına mutlu olmasını
İki tane, bir tane beş yüz beşli numaram var senin.
beş yüz
diliyorum. İnşallah bu bayram mutlu,
beş yüz otuz üç altı yüz seksen dört.